Hocam biz hep işrak, kuşluk, teheccüd, evvabin bunları mı kılacağız? Biz hiçbir şey yapmayacak mıyız? Ya zaten hiçbir şey yapmayacak değil. Her şeyi yapacaksın da sen malayani, fuzuli, o televizyonlar karşısında o hiç dünyanın ahiretine yaramayan konuşmaların var ya, onları terk ettiğin zaman bunlara zaten vakit kalacak. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bunların hepsini yapıyordu. Hem devletin başkanıydı, hem devletin başındaydı. Bütün dertlerin, bütün hastaların tabibiydi. Bütün dertlerin dermanıydı. Efendim ailesi, çocukları, her şeyi efendim idare ediyordu ve aynı zamanda bu vazifeleri de yerine getiriyordu. Sen şimdi diyorsun ki biz bunları nasıl yapacağız? Ya niye yapmayacaksın sen? O sabah namazından sonraki o yarım saat işimizin adı ne? Ama sen uykundan fedakarlık etmezsin. Ama sen maçından feda etmezsin. Ama sen istirahatinden feda etmezsin. Mala yani fuzuli ayaküstü bir saat iki saat muhabbetlerinden feda etmezsin. O bunları nasıl yapacağım? İşte onları feda edeceksin ki bunlara yer kalsın. Onları feda edemediğin zaman bunları zaten yapamazsın. Bunlar iki zıt, bunlar bir arada bulunmaz. Ondan sonra kuşluk namazı. 2 rekat bana yetmiyor. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki men sallel duha, kim kuşluk namazı kılarsa sintey aşarete rek'aten, 12 rekat kılarsa benallahu lehu fil cenneti kasran min zehebin, Allah ona cennette altından bir köşk bina eder. Her günde altından bir köşk alma imkanı var kuşluk namazıyla beraber. Ondan sonra akşam namazından sonra evvabin. Ne kadar önemli. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ya 2 rekat bile kılsa evvabini, 2 rekat bile kılsa, buyuruyor ki sallallahu aleyhi ve sellem, onun namazı rufiat salatu fi illiyin, illiyine kaldırılır. İlliyin salihlerin, efendim Allah'a yakın olan yeşedül mukarrabun, çok mukarreb kulların makamı illiyin, salih insanların ruhlarının kabul edildiği yer. Oraya onun namazı yükselir buyuruyor sallallahu aleyhi ve sellem. Akşamdan sonra 2 rekat kılan. Ama 2 rekat beni kesmez. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor, men salla ba'del mağribi sitte rekaatin. Akşamdan sonra kim 6 rekat evvabin namazı kılarsa. 2, 2, 2. Ama kazası olan insanlar, kaza namazları olanlar, 20 sene, 30 sene adamın kazası var, hala rahat rahat gezebiliyor ya. Kazası olanlar ne yapacak? 6 rekat evvabin kılmasın. O 2 rekat evvabin kılsın. Geri kalanda ne yapsın? Kaza kılsın. Kuşluk 2 rekat kılsın. Geri kalanda ne yapsın? Kaza kılsın. Teheccüd 2 rekat kılsın. Geri kalanda ne yapsın? Kaza kılsın. Kazalar mutlaka ödenecek. Niyet edilir, başlanırsa adamın 30 sene kazası olsa, bugün niyet etse, başlasa, ertesi gün ölse Mevla hepsini kabul ediyor. Tamam, bu kulumun ömrü olsaydı, niyeti sağlamsa, hakikaten niyeti efendim kılmak. Ama bu da yani bir günde de bir gün falan, bir günlere de düşmeyin günde ya.
Adam günde bir günlük kılıyor. Ya o kaza ne demek biliyor musun? Zaruri uykun. Tamam mı? Hadi 8 saat diyelim günlük. 5 saat de yeter de 8 saat diyelim, hani günlük uyku 8 saat uykunu çıkacaksın. Maişet temin, çoluk çocuğun nafakasını temin etmek için 8 saat. Dünya ittifak etmiş 8 saat efendim çalışma. 8 saat ona çıkacaksın 16. Bir de yeme içme belini ayakta tutacak kadar bir 2 saatta ona çıktın, yemesi içmesi tuvaleti falan. 2 saat ne oldu? 8, 16, 18. 2 saatta namazlara falan çıktın 20. Geri kalan vakitte diyor bu ne yapacak? Kaza. Hep devamlı borçlan. Bu adam film izleyemez, bu adam reklam izleyemez, bu adam boş işlerle uğraşamaz bu adam. Borçları bitirene kadar böyle. Zamanında borçlanmışsın, o zaman bunu ödeyeceksin. Ama insan yani günde bir günde kılsa, niyeti hakikaten kılmak olsa ömrümün sonuna kadar böyle kılacağım. Efendim ölüm ona gelse Mevla bunu ben ömrünü uzan etseydim kılacaktı. Niye? Niyetiyle efendim kılmış kabul eder. Ama böyle bir kılıp bir kılmayan, ara veren, şey yapan o bu müjdenin haricindedir. Allahu Teala Hazretleri kendisine olan hakları bizlere ödemeyi nasip eylesin. Kul haklarından bizleri muhafaza eylesin. Rabbimizin haklarına da kulların haklarına da riayet eden kullardan olabilmeyi bizlere nasip eylesin.